Cihan Alya'ya olan duygularını fark etmeye başlıyor. Ama Alya içindeki hisleri ne kadar bastırsa da bir türlü kendine itiraf edemiyor. Zerrin, Cihan'ın değişen halini fark eder ve bu durum tüm dengeleri altüst eder. Alya, Meryem ile yaşananları çözmeye çalışırken Cihan'ın annesi devreye giriyor. Alya'nın annesini konağa getiren Zerrin, geçmişin derinliklerinden gelen bu hareketle herkesi şaşırtıyor. Alya, Kanada'da başka bir kadının onu büyüttüğünü söylemişti. Peki, geçmişin karanlık sayfaları şimdi mi açılacak? Alya annesini görünce büyük bir şok yaşıyor ve gözleri doluyor. Ama gerçekte neler yaşandı? Alya'nın geçmişindeki sırlar bir bir gün yüzüne çıkarken her şeyin ardında gizlenen korkunç gerçekler ortaya çıkacak. Bu sırlarla yüzleşmek Alya için ne anlama gelecek? 19. Bölüm, 2. fragman çok yakında ekranlarda. Bütün bu soruların cevabını öğrenmeye hazır mısınız?